Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem en güzel örnek. İbrahim Dağılma. 3. ve 4. kategori 7. bölüm. Hılfu'l-fudûl ve Peygamberimiz. Mekke, Allah'ın evi Kabe'ye ev sahipliği yaptığı için mukaddes bir beldedir. Şehrin bu kutsallığı şehrin albenisini arttırmıştır. Şehir, dini ziyaretler, ticari faaliyetler ve panayırlar yönüyle büyük bir pazara dönüşmüştür. Cahiliye döneminde Mekke'nin hürmeti birçok yönden çiğnenmiştir. Ficar Savaşları bunun en bariz örneği olduğu gibi ibadet veya ticaret amacıyla Mekke'ye gelen insanlara zaman zaman haksızlık yapılması, onlardan güçsüz ve zayıf olanların mallarına el konulması veya köleleştirilmesi de bu hürmet bilmezliğin örnekleridir. Bir gün Yemen'den gelen Zebit kabilesinden bir tüccar mallarını Mekke'nin nüfuzlu kişilerinden biri olan As bin Vail'e satar. Ancak parasını alamaz. Üstelik As bin Vail borcunu inkar eder. Hakkını alamayan ve almaya güç yetiremeyen Yemenli tüccar diğer nüfuzlu kişilerden yardım talep eder. Bu kişiler As bin Vail ile aralarını bozmak istemezler ve Yemenli adamın yardım talebini geri çevirirler. Yemenli tüccar bakar başka çare bulamaz. Son bir çare olarak ertesi gün Ebu Kubeys Dağı'na çıkar ve Kabe avlusunda bulunan insanlara seslenir. İnsanlar dağın eteğinde toplanınca çaresizliğini ve uğradığı haksızlığı etkileyici bir dille anlatır. Mekkelilerden yardım ister ve hakkının alınması ricasında bulunur. Yemenli adamın bu dokunaklı konuşması kısa sürede karşılık bulur. Hazreti Peygamber'in amcası Zübeyir bin Abdülmuttalib'in de içinde bulunduğu birkaç duyarlı Mekkeli harekete geçer. Haşim, Muttalip, Zühre, Teym, Haris ve Esedoğulları kabilelerinden de temsilcilerin katıldığı bu toplantıya Peygamberimiz Hazreti Muhammed de amcasıyla birlikte katılır. Toplantıya katılanlar kendi aralarında konuyu enine boyuna konuşur, tartışır ve istişare ederler. Toplantı sonucunda o günün cahiliye toplumu için çok önemli ve devrim niteliğindeki şu kararlar alınır. 1. Mekke'de birisine haksızlık yapıldığında o kişi iyi kötü, yerli yabancı kim olursa olsun hakkı kendisine teslim edilinceye kadar birlikte tek el, tek beden gibi hareket edilecek. 2. Hakkı elinden alınan kişinin hakkının iadesi için gerekirse anlaşmaya dahil olanlar maddi katkıda bulunacak. 3. Bu anlaşmaya dahil olanlar dışında cemiyete yeni bir üye alınmayacak. 4.
Hira ve Sebir dağları yerinde durdukça bu anlaşma yemini bozulmayacak. Hılfu'l-fudûl olarak bilinen ve bu anlaşma sonrası cemiyet üyeleri doğruca As bin Vail'in yanına giderler. Yemenli tüccarın ona sattığı malın karşılığını kendisinden alıp malı sahibine iade ederler. Kureyşler bu anlaşmaya bir fazilet yemini olarak Hılfu'l-fudûl ismini verirler. Daha önceki yıllarda Cürhüm kabilesinden isimleri Fadıl olan 3 kişi benzer sebeplerle bir yemin ederler. Bazı rivayetlere göre cemiyete bu üç insanın isminden dolayı bu isim verilir. Faziletliler Cemiyeti olarak bilinen bu sivil yapılanma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gönül ve düşünce dünyasında derin izler bırakır. Nübüvveti döneminde Hz. Peygamber bu anlaşmadan övgüyle bahseder ve böyle bir oluşuma tekrar çağrılırsa bu çağrıya icabet etmede bir an bile tereddüt göstermeyeceğini, orada edilen yeminin çok değerli kızıl tüylü bir deve sürüsüyle de olsa değişmeyeceğini ifade eder. Hılfu'l-fudûl anlaşması yapıldığı esnada toplantıya katılamayan Utbe bin Rebi'a şu sözleri söyler: Eğer Hılfül Füdül'e katılmam için soyumdan ve kabilemden ayrılmam gerekseydi bunu yapardım. Hılfu'l-fudûl cemiyetinde yer alan kişiler yeminlerine sadık kalır, haksızlığa uğrayanlara yardım etmeyi sürdürürler. Emevilerin ilk yıllarına kadar devam eden bu antlaşma son üyenin vefat etmesiyle anlaşmanın maddesi kapsamında fiilen son bulur. Bu cemiyet Mekke'de haksızlığa uğrayan, malına el konulan, onuru çiğnenen her insanın kapısını çalıp yardım isteyeceği bir adres olur. Faziletler Cemiyeti'nin etkisi ve müdahalesiyle çözüme katılan birçok olay ve hakkı iade edilen birçok kişi vardır. Bu olaylardan bazıları şunlardır. Bir gün Sümale kabilesinden biri Mekke'nin seçkinlerinden Übey bin Halef'e mal satar. Übey ona malının ücretini vermez. Bu tüccar gider ve Hılfül Füdül'e müracaat eder. Topluluk üyeleri ona git Übey bin Halef'ten paranı tekrar iste. Vermezse bizim gelip ondan bu parayı tahsil edeceğimizi söyle. Sümale kabilesinden olan bu şahıs doğruca Übey bin Halef'in yanına gider. Übey cemiyetin bu mesajı üzerine tüccarın parasını hemen öder. Bir gün Yemenli bir adam kızıyla birlikte Mekke'ye gelir. Sehm kabilesine mensup Nübeyh bin Haccac bu kişinin kızını zorla elinden alır. Çaresiz kalan adam çare aramaya başlar. Ona Hılfül Füdül'den yardım alabileceği söylenir. Yemenli adam hiç vakit kaybetmeden Hılfül Füdül'e müracaat eder. Yemenli adamın şikayetini dinleyen cemiyet üyeleri derhal Nübeyh bin Haccac'ın evine giderler. Onun evini kuşatarak kızı kurtarır ve babasına teslim ederler.
Hılfu'l-fudûl'e destek verenlerden biri olan Resulullah da bu yeminin gereği olarak zulme ve haksızlığa uğrayıp kendisine müracaat edenlere yardım elini uzatmıştır. Bir gün Ebu Cehil Eraş kabilesine mensup birinden deve satın alır ancak ona olan borcunu ödemez. Adam Kureyşlerin yanına gider ve kendisinin garip bir yolcu olduğunu söyleyerek onlara Ebu'l-Hakem'den hakkını kimin alabileceğini sorar. Orada bulunanlar Ebu Cehil'in peygamberimize olan düşmanlığını bildikleri için biraz eğlenmek ve alay etmek için o esnada Mescid-i Haram'da oturmakta olan peygamberimizi işaret ederler ve ona git, hakkını o alır derler. Bunun üzerine adam gidip olan biteni Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme anlatır ve ondan yardım ister. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir an bile tereddüt etmeden onunla birlikte Ebu Cehil'in evine gider ve Ebu Cehil'den adama olan borcunu derhal ödemesini ister. Ebu Cehil de hiç itiraz etmeden, karşı koymadan adamın borcunu ödemeyi kabul eder. Eraşlı tüccar hakkını alınca tekrar Kureyşlerin bulunduğu meclise gelir ve Allah Muhammed'e karşılığını fazlasıyla versin, o hakkımı ondan kolayca aldı der. Peygamberimizin nübüvvet öncesi ticari faaliyetleri. Ticaret Mekke ekonomisinin can damarıydı. Çünkü şehrin coğrafi konumu ve iklimi Mekkelilere ticaret dışında pek bir seçenek bırakmıyordu. Bu sebeple Mekkeliler sürekli olarak komşu şehir devletlerle ticari ilişkilerini ve oralara ticari seyahatlerini yoğunlaştırmışlardır. Peygamberimizin atalarından Haşim, Şam'da Bizans Kayseri ile görüşmüş ve onlara daha ucuz elbise ve deri karşılığında yol güvenliklerini sağlamasını talep etmiş. Aynı şekilde Haşim'in kardeşlerine Muttalip Yemen'le, Abdüşşems Habeşistan'la ve Nevfel de Irak'la benzer ticari ilişkiler kurmuşlardır. Bu tür anlaşmalar ve ticari ilişkiler sayesinde hem civar komşular daha ucuz ve kaliteli mallara ulaşmakta, Mekkeliler de oluşturulan güvenlik koridorlarıyla yağmalanma tehlikesini en aza indirerek kazançlı çıkmışlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gençliğinin ilk dönemlerinden itibaren hem amcasına maddi destekte bulunmak hem de elinin emeği bir rızık elde etmek için Mekke'nin başat ekonomik faaliyeti olan ticarete atılır. O da babası Abdullah gibi ticaret ile meşgul olur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilk etapta amcası Ebu Talib'in yönlendirmesiyle başkasına ait malları ücret karşılığı işleterek ve ticari ortaklar kurarak ticari bir tecrübe kazanır.
Peygamberimizin ticari faaliyetleri, ortakları ve ilişkileri karşısında insanlar hayret ve hayran kalırlar. Çünkü o güne kadar şahit olmadıkları bir ticari deha, dürüstlük, vefa ve eminlik örneğine şahit olurlar. Onun gerek nübüvvet öncesi gerekse nübüvvet sonrası ticaret ile ilgili sözleri ve davranışları her dönemin ticari hayatı için paha biçilmez bir örneklik barındırır. Şu birkaç örnek nübüvvet döneminde Peygamberimizin ticari faaliyetlerini anlamamız için önemlidir. Alemlere rahmet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cahiliye döneminde Kays bin Es-Saib'le ticari ortaklık yapar. Kays ticari ortaklık yaptığı insanlar içinde Hz. Muhammed'den daha dürüst bir ortağı olmadığını, ortaklık boyunca da herhangi bir tartışma yaşamadığını belirtmiştir. O peygamberimizle olan ortaklıklarını şu cümlelerle ifade eder. Muhammed Mekke dışına seyahate çıktığı vakit kendisine bir iş verdiğimde döndüğünde beni tamamen razı edecek bir şekilde hesap görmeden evine gitmezdi. Buna karşılık bana bir iş havale ettiği durumlarda yolculuktan döndüğümde herkes kendi malı ve kârı ile ilgili sorunlar sorarken o işin akıbetini değil sağlık ve sıhhatimi sormakla yetinirdi. Hz. Peygamber'in ticari ortaklık yaptığı bir diğer kişi Abdullah bin Ebi Hamsa'dır. O Hz. Muhammed'in kamil ticari ahlakını şu cümleleriyle anlatmıştır. Peygamberliğinden önce Hz. Muhammed ile birlikte bir iş yapmıştık. Bu işin tamamlanmasından önce gitmek durumunda kalmıştım. Belirli bir günde dönüp işi bitirmeye söz verdim. Fakat sözümü tamamen unuttum. Verdiğim sözü ancak 3 gün sonra hatırladım. Derhal buluşma yerine koştum. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beni görünce ne kaşlarını çattı ne de sert bir tavır takındı. Yalnız bana sakin bir üslupla "Ey delikanlı, bana zahmet verdin. Çok merak ettim ve son 3 gün hep seni burada bekledim" dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ticari faaliyetleri kapsamında Busra, Şam, Yemen, Bahreyn ve Taif gibi beldelere yolculuk yapar ve bu yolculuklar vesilesiyle ilgili bölgeyi tanıma, o bölgede yaşayan kavim kabilelerle ilgili bilgiler edinme, o bölgenin dini, sosyal ve kültürel yapısını öğrenme, iyi, doğru ve karlı bir ticaretin inceliklerini kavrama gibi birçok tecrübe edinirdi.